Diyor ki şimdi okyanusun ötesi. Bu Türkiye'de çok ciddi verimlilikler var. Muazzam yeraltı kaynakları var. Bütün bu kaynaklar benim elime geçmesi lazım. Biliyorsunuz Irak'ın işgalinde ne oldu? Saddam'a “Vay sen kimyasal silahlar yaptın, bilmem şunu yap, biyolojik silahlar…” Lan yok diyor benim bir şeyim yok diyor ya. Yok sen yaptın, yaptın, yapmadın, yaptın, yapmadın. Bir de baktık ki Irak gitti. Kim Irak'ı getirdi? Söyler misiniz? Irak'ı Amerika mı işgal etti? Biliyor musunuz? Ya Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'ne el tuttu. Resmen orasını işgal eden Türkiye ile Amerika'dır, yanlış anlamayın. Bunun da hesabını bunlara oy verenler ruzu mahşerde hesabını veremeyecektir. Bunu bilesin. Niye? Az evvel Ahmet kardeşim ne dedi? Nur Ebu Garip hapishanesinde bu Nur ablamız öldüyse Allah rahmet eylesin. Gelin bizi öldürün, bunların piçlerinden kurtarın. O gün ne diyordu Sayın Başbakan? Kahraman Amerikan askerlerinin sağ salim evlerine dönmeleri için dua ediyorum.
Yazıklar olsun.
Benim o kız kardeşim o feryadı yaparken o da Amerikan asker, onun ırzına geçen askere dua ediyordu.